Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere ne anlatacağız? Bugün sizlere kafes işletmesi nasıl kuruluyor ve nasıl revize ediliyor arkadaşlar. Yani yenileniyor, bunlardan bahsedeceğiz. Edincik'teki işletmemizde şu an görüyorsunuz arkamızda bez bantlarımız çekildi. Bakın böyle göstereyim size. Yeni sıfır bantlarımız çekildi. Konveyörümüz, yumurta konveyörümüz komple değişecek. Yumurta tavalarımız değişiyor. Yumurta masamız değişiyor. Yani her şey olduğu gibi yenileniyor. Şu anda arkamda Engin Usta çalışıyor. Mustafa abiyle beraberiz burada arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı, videolar geri gelmez sizin etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açık konuma getirmeyi unutmayın diyorum. Hızlıca konuya gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz 11.400 kapasiteli bir işletmemiz vardı Edincik'te. Kiralandı ve biz bu işletmenin daha önce burada videolar çektim. Görmüşsünüz, pisti, efendime söyleyeyim temizlik ihtiyacı vardı, dezenfeksiyon ihtiyacı vardı, boya ihtiyacı vardı ve işletmede yenilenmesi gereken bazı aksamlar vardı. Hani bu işe girmek istiyorsunuz ya arkadaşlar, kiralık kümes arayacaksınız, bulacaksınız. Sizin ufak tefek ne masraflarınız olur? Bunlardan da bahsetmiş olacağız bu şekilde bu videoda. Şimdi arkadaşlar biz öncelikle bu işletmede daha önceki videomda var. Önce kümes komple yıkandı, temizlendi, dezenfekte edildi. Daha sonra kireçle komple içi dışı boyandı ve bugün ustalarımız geldi. Ne yapıyorlar? Bizim taleplerimiz doğrultusunda onlar eksikliklerini yazdılar. Nelere ihtiyacımız var diye onları yeniliyoruz. Bizim bu işletmede olmazsa olmaz işlerimiz var. Nedir arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz yumurta bez bantları dediğiniz o küçücük bantlar bile bizim için çok mühim. Eğer onlar çalışmazsa konveyörümüze yumurta gelmez. Yumurta gelmezse yumurtayı elle toplamak zorunda kalırsınız. 11.400 tane hayvanın yumurtasını da elle toplamak oldukça uzun bir süreç arkadaşlar. Şimdi yumurta bez bantlarımız yapılıyor. Onun haricinde burada birazdan görüntülerde göreceksiniz. Ustamız yumurta tavalarını arkadaşlar ayarlıyor bir yandan. O bez bantlarının üstüne oturdu. Şu an arkamda belki görüyorsunuzdur. Ustam şu anda yumurta bandını tavasını ayarladı ve oradaki bez bandını ayarlıyor. Şimdi arkadaşlar bunlar ufak tefek masraflı olarak gözükebilir ama topladığınızda bu işletme özelinde bizim yapmış olduğumuz konveyör, işletmedeki bez bantlarının yenilenmesi, yem arabalarının ayarlanması, arkadaki dış gübre bandının yenilenmesi, efendime söyleyeyim size buradaki gübre bantlarının yenilenmesi işlemleri arkadaşlar 250 bin lirayı buluyor. Yani bu az buz bir rakam değil gibi gözükebilir ama bu çok önemli. Niye çok önemli? Biz bu işletmeyi bu şekilde çalıştırabilir miydik? Evet, çalıştırabilirdik. Ne olurdu? Hayvan içeri girdikten sonra arkadaşlar burada oluşacak herhangi bir arıza, burada oluşacak herhangi bir aksaklık Bizim burada işimizi aksatmakla beraber içeride hayvan varken yapacağımız en ufak bir ses, en ufak bir gürültü ciddi bir stres kaynağı, ciddi bir verim düşüklüğüne sebep olur. Yani siz böyle bir işletmeyi aldınız. İşte size daha önceki videolarda günlük kazançlarını anlattım biliyorsunuz. Aylık yaklaşık 250-300 bin lira gibi bir geliri olan bir işletmeden bahsediyoruz. Her şeyi çıkardıktan sonra. Buradaki bir günlük, iki günlük stres arkadaşlar bu bedeli dik yarı götürebilir. Niye? Çünkü bir günlük stres hayvanda 10 günlük verim kaybına neden olabilir. Biz de bundan dolayı işimizi yaz tutuyoruz arkadaşlar. Bütün her şeyi gıcır gıcır yeniletiyoruz burada ustalarımıza. Şimdi bunları bazen arkadaşlar şunu görüyorum. Çok fazla yazan var WhatsApp hattımdan biliyorsunuz. Orada işte efendim işletme buldum. Çok güzel bir işletme. Kiralık işletme. Gıcır gıcır diyorsunuz. Gidiyorsunuz. Sonra bu işletmeye bizden hayvan talep ediyorsunuz. Ben de diyorum ki işletmeyi gördükten sonra ben buraya hayvan göndermek istemiyorum. Niye diyorsunuz? Arkadaşlar görüyoruz biz oradaki aksaklıkları. Bakın şöyle söyleyeyim size. Yem arabasının takılı çalışması bile hayvan için bir stres. Takılı takılı çalışır, ses yapar. Hayvan o yemi yemek istemez. Onun haricinde şu bez bantlardan bir tanesi çalışmasa o sıradaki komple arkadaşlar 40 göz, yani yaklaşık olarak 280 tane hayvanın yumurtasını elle toplamak zorunda kalırsınız. Ve her hayvan içine insanın girip çıkması devamlı bir stres kaynağıdır. Dolayısıyla bu tarz işletmelerde kiralık olsun, yeni yapmış olun. Zaten yeni yaparsanız malzeme yeni olacak ama kiralık olduğu zaman bu tarz işletmelerde bu tarz ufak tefek masraflar çıkacak. Ve siz bunu ömürlük yatırım olarak düşüneceksiniz. Mesela biz bu işletmeyi 10 yıllığına kiraladık. 10 yıllığına kiralanmış bir işletmede 250 bin liralık bir tadilat aslında devede kulak bir rakam. Zaten siz bu işletmeye başladıktan sonra hani ben videolarımda amortisman payı diye bir şeyler ayırıyorum. Belki dikkatinizi çekmiştir. İşte biz o amortisman payını baştan harcıyoruz. Böylece bizim senelik 25 bin liralık bir amortisman payından biz baştan kullanmış oluyoruz. Hem de bugünkü parayla arkadaşlar 2023 yılında düşünün. Biz ömrümüz varsa 2033 yılına kadar kiralanmış bir işletmeden bahsediyoruz ama biz bundan 10 sene sonraki yatırımı da bugün yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz yatırımı yapmak çok önemli. Bez bant dediğimiz böyle bir malzeme arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle sağlam bir malzeme. Kopmaması gerekiyor. Onun haricinde arkadaşlar burada önemli olan yem arabalarımız var. Şimdi onlar da bir yandan rektifiye olacak. Bu videonun devamını da çekeceğim. Yani işletme bittikten sonra da bu işletme nasıl çalışıyor onu da göstereceğim hayvan girmeden önce. O sayede biz her şeyimizi garanti altına almış oluyoruz. Evet, sizler 10 bin, 20 bin gibi kümes kurmak isteyenler, kümes kiralamak isteyenler eğer bu temizlikte yani bu ayarda bir kümes bulduğunuzda 250-300 bin lira gibi bir maliyeti gözden çıkarmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Şunu asla unutmayın. Kiraladığınız bir işletmede daha önce bir tavuk işleten vatandaş vardı.
O buradan ayrıldığında buradaki bantların komple elden geçmesi gerekiyor. Ayarlanması gerekiyor. Bez bantların yenilenmesi gerekiyor. Metal işte mesela bizim burada konveyörü komple yeniliyoruz. Dedik ki daha sağlam bir iş yapalım. Çünkü bizim hali hazırdaki konveyörümüz eski tipti. %2, %5 oranında yumurta kırıyordu. Şimdi 10.000 tane hayvanın %2 yumurta kırması ne demek? 100 yumurtadan 5 tane, 2 tane kırsa, günde 50 tane kırsa, bir senede yapar bu arkadaşlar 2000 yumurta, 2500 yumurta. Bugün 2000 yumurta arkadaşlar 60-70 bin lira para demek. Şimdi biz burada 10 yıl bu işi yapacağız. Bu yaklaşık 600-700 bin liralara tekabül edecek. Yani ben 600-700 bin lira parayı kaybetmektense konveyörü komple yenilerim. İşletmede yapacağım her şeyi yenilerim ve işimi sağlam alırım. Bunu niye anlatıyorum? Bunlara çok dikkat edilmiyor. Bunlara dikkat edilmediği sürece de arkadaşlar bizler maddi kayıplara uğruyoruz. Bunlar hesaplanamayan şeyler gibi gözüküyor. Dolayısıyla bir işletme sahibi olduğunuz zaman muhakkak arkadaşlar profesyonel bir ekiple işletmenize baktırın. İşletmenizin bütün aksaklıklarını, eksikliklerini hayvan gelmeden önce yapın. Ben bu videoyu çektiğim tarih 5 Mayıs 2023. Bizim buraya hayvanımız ta 28 Temmuz 2023'te gelecek. Ama biz işletmede 15 Mayıs tarihi itibariyle yapacağımız bütün işlemleri yapmış olacağız. Daha sonrasında temizlik, dezenfeksiyon yapıp hayvanların gelmesini bekleyeceğiz. Bu şekilde dikkatli yaptığınızda arkadaşlar işletmede kazanım sahibi olur. Aksi halde biz buraya aldığımız gibi hayvan koymuş olsaydık hem ciddi masrafımız olacaktı hem de hayvan içerideyken bu işleri yapamayacaktık. Velev ki yaptık diyelim. Az önce videoda başında anlattığım sıkıntıları yaşama ihtimalimiz çok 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 yüksek olacaktı diyorum. Dolayısıyla sizler de bir işletme edindiğinizde, yani bu işi düşünüyorsanız bunu asla unutmayın. Vereceğiniz bu para aslında sizin için en önemli can kaynağı. Çünkü burada bir hayvancılık işi yapacaksınız. Bu masraflar illa çıkar arkadaşlar. 4-5 milyon liralık 3 milyon ve üzerinde yatırım yaptığınız bir işte yıllık 25 bin liralık bir amortisman payı ayırmak zaten zorunda kalıyorsunuz. Hatta bu daha fazla oluyor. 50 bin, 60 bin lira gibi ama biz bunu bu minvalde çözmüş olduk. Ne mutlu bizlere. İnşallah sizler de bu şekilde yapar, bu şekilde düşünürsünüz diyorum. Açıklama kısmında arkadaşlar, videonun açıklamalar kısmında bana hangi konuda içerik üretmemi isterseniz o konuda içerik üretmeye devam edeceğim diyorum. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu işletme özelinde ve diğer işletmelerim üzerinde çekimler yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bu işletmenin işleri tamamlandığında da arkadaşlar bir kez daha çekim yaparak bütün aletlerin, hedevatların nasıl çalıştığını anlatacağım. Yani sıfır bir kümes nasıl çalıştırılıyor bunu göstereceğim ama bugünlük videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.